Efendim 25. yılın etkinlikleri kapsamında bu sabah bir kahvaltı ettik. Önümüzdeki 25 yıl için bir takım kalkınma planları düşündük, tasarladık sizler için. Siz sevgili seyircilerimiz için. Vallahi fluluk kavramı bende olmak üzere yürüyecek. Başar Bey de her zamanki gibi çekim olsun, çağrışımımı söylemiyorum. İşte çekimler olsun, <laughs> videolar olsun, montajlar olsun, yazma, çizme işleri olsun sürecek. Görev dağılımımız olduğu gibi ilerleyecek gibi görünüyor. Bazı görevleri ben kendisiyle daha çok paylaşmaya niyetliyim yalnız. Onları daha sonra şey yaparım ben size. Öyle yani, bakalım önümüzdeki 25 yıl neler gösterecek. İlk 25 yıl fena değildi, iyiydi. Üretim olarak da bir tane kız çocuğu var. Fena değil, birkaç kitap, birkaç program falan. Çok şey yapmadık ömrümüzde. <laughs> Şöyle göstereyim damblajın kalanlarını. Yani bu arada herhalde bir 5 yıldır falan, en az 5-10 yıldır falan beze yememiştim. Bezeli bir tatlı yediğim için çok mutluyum. İkinci 25 yıl da daha az tatlı yiyeceğimizi tahmin ediyorum. Zaten giderek daha az yiyoruz. Giderek daha az içmiyoruz. O biraz sıkıntı. Öyle, daha ne diyeyim bilmiyorum. Çok güzel burası. Şuradan kızımıza bir tane daire alsak. 1+1. <laughs> Olmaz mı? Ne oldu? Olmaz.
Şimdi 25 yılın en önemli ürününü tanıtıyorum size.
25 yılın ilk 4 yılı çok güzeldi.
Evet. 2004'ten itibaren benim için şöyle oldu, sağlı sollu.
Bir şeyler değil.
Yani <laughs> bir buradan yiyorum darbeyi, bir buradan, bir buradan bir buradan. Ama gördüğünüz gibi yıkılmadım, ayaktayım.
Ama duyduğuma göre siz kitapların sadece son sayfalarını okuyormuşsunuz.
Yani hayranlık sağlıklı bir ilişkinin başlangıcı olamaz. Örneğin ben 25 yıldır evli olduğum Sayın Başarır'a hayran değilim. Bazı yönlerine hayranım ama böyle gözü kara hayranlığım yok. Bütün uyuzluğuna rağmen seviyorum. Yani bu bence daha sağlıklı gibi geliyor bana. Hayran olduğum yanları var, öyle bakma bana yani. Hayran olduğum yanları var ama hayran olmadığım yanları da var. Öyle söyleyeyim. Kapatalım yoksa yan masadaki Fransız. O geçen hani Hazan'la daha Hazan'ı yerleştirmeye geldiğimizde böyle küçük bir kahvaltıcıya gitmiştik. Şurası sen mi şu anda? Ha. O da böyle sanki şu yolun üstünde bir yerdeydi. Açlık eşittir disiplin. Paris'te karnınızı iyice doyurmadıysanız kurtlar gibi acıkırsınız. Çünkü bütün ekmekçilerin vitrinleri ağzınızı sulandıracak şeylerle dolu olur. Millet yemeğini sanki siz göresiniz ve kokusunu alasınız diye dışarıda kaldırımlardaki masalarda yer. Eğer gazetecilikten ve üstüne üstlük Amerika'da satış olanağı bulunan bir şeyler yazmaktan el çekmiş durumdaysanız ve eve de öğle yemeğini başkasıyla dışarıda yiyeceğinizi söylemişseniz gidecek en uygun yer Place Bıdı Bıdı Observateur falan gibi bir şey. Burada bayağı bayağı şey veriyor, adres veriyor. Paris bir şenliktir.
Hep sen mi çekeceksin? Arada ben de çekeceğim. Hatta şu anda direkt Instagram'a da koyacağım. Evet. Evet. Ağaçların arkasındaki bina kızımızın 3 yıldır eğitim gördüğü <laughs> Sorbonne, Pierre Marie Curie, Marie Pierre Curie kampüsü. Bu yıl bitiyor inşallah. Bakalım onu ne maceralar bekliyor. Ve bizi.
Ya bitse de kurtulsak şu işten ya.
<laughs> Ya yaşasın gençliğini be. Elinde imkanlar.
Al getir ilk sevgiliyi Beşiktaş'tan. Yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan.
Gençliğimi yeni baştan. Şu çok iyi. <laughs> Bu aşk mekanik. <laughs> Onu söyleyebilirim. Çok romantik değil, mekanik, isteyen açabilir, evet.
Şifreyi biliyorsak açar.
Bunlar evlenmiş 5 yıl önce. Hala evlilerdir umarım. 10 Ekim'de. Yeni sayılır yani. Bizimkine kıyasla 25'e 5. Böyle baktığında. Ha, isimler de var üzerinde bak hep. Iha. Ulan bir kilit almadın aşkım ya. Bir kilidimiz bile yok yani. Bu 2025. Yazdırıyor millet, kazıtıyor mazıtıyor kilitlerin üzerine isim kazıtıyor. Nerede? Nerede? 25 yıl diyorsun, nerede? Hani romantizm?
Şans lazım, şans bu işlerde.
Allah, evet, Allah insana çirkin şansı versin. <laughs> Ay pırıltıdan öleceğim. Çok güzel. Experience Company. Notre Dame'ın oradaydı değil mi?
Şurası Aşk Adası.
Evet.
Efendim, burası Sanat Adası. Şurası Bilim Adası. Burası da Güneş Adası.
Diyorsun.
Işığa doğru dön. Çok değil, biraz bana doğru. Yüzün bana, vücudun ışığa. Hocam olmuyor ya. Lütfen oynamayalım. Bir yaklaşacağım. Köpek kime avlıyor Deniz Hanım? Yalnız ben bu Sorbonne'u pek tutmadım değerli Deniz Hanım ya.
Neden? Hayırdır? Çok evsizim. Ama işte
Evsizlere bir lafım yok. Onlar bizden sayılır.
onlara kucak açmış. Bütün şeyleriyle, köşeleriyle baksana.
Ne bu direkler mirekler falan böyle soğuk soğuk.
Soğuk soğuk direkler. Tabii bu bina öbür binalarından, hani Pantheon'dan falan çok daha soğuk yani kesinlikle, ama bu da enteresan bir bina. İçinde değişik değişik avluları var ya. Ben ne yapıyorsun ne? <laughs> Kızımız da buralarda çalışıyor herhalde işte.
Ya bizimki çalışmaz pek ya.
<laughs> Yapma yapma, kıza sinirlenme.
Çalışmadan yapıyor işte.
Bir tane uyuyor. Onun gece biraz şey geçti.
Gördüğünüz gibi Pierre adı daha önce yazılıyor.
Olsun, ben kibarlıktan Marie'yi öne aldım. Hep böyle Marie Curie kadar önemli bir kadının bile hakkının yendiği dünya.
Duyamıyorum, duyamıyorum sizi.
Diyorum ki Marie Curie gibi önemli bir kadının bile hakkının yendiği bir dünyada bari biz öncelik tanıyalım.
Ya dünyada, şu dünyada ne yaptıysa kadınlar yapmış. Erkekler hep nal toplamış.
O kadar değil ama.
Bir erkek en fazla bir kadının yarısı olabilir bence.
<laughs> Şimdi bu yalakalık yapmayalım.
Bak, estağfurullah.
<laughs>
Ya Feridun ne diyor? Ben olsam olsam karımın çeyizi olabilirim diyor. Bence Pierre de olsa olsa Marie'nin çeyizi olabilir. Kaç para?
0.90.
Ucuz.
Ucuz. Bedava, hava bedava, su bedava.
Makinelerde 2 euro abi.
İşte o Evian ama bir de. Bu Evian'a suyundan değil mi?
Ha, dandik.
İlacımı içeceğim şurada.
Sıcak kafa suyu.
Hayır değil.
Ondan içersen sıcak kafa oluyorsun.
Hayır. Musluktan içince oluyorsun.
Ya Paris'in yarısı kendi kendine konuşuyor. Neden acaba?
Senin iddiana göre sudan.
Ama şimdi efendim ne yapıyoruz? Bir adet Immunex alıyoruz. Neden? Hava değişikliği, fazla gezme ve yeme içme diyelim.
TikTok mu? Ne buldunuz gene Deniz Hanım?
Ya evet. Önüme düşüyor. Bu sefer bak hiç sizi bir yere zorladım mı? Hayır ama önüme çıkıyor.
Kim çıktı bu sefer?
Jules Verne. Jules Verne çıktı. Jules Verne Müzesi herhalde bu. Herhalde müzesi de değil sadece böyle bir şeyler var içinde. Atraksiyonlar.
Keşke İlhami Algör'ü de getirseydik ya.
Ya zaten hemen İlhami geldi aklıma.
Yapmışlar işte tatlış bir Jules Verne köşesi burası.
Bakın şurada rezervasyon. İlk gösterimiz 2 Kasım'da sinemalarda, Grand Hotel'de Jules Verne gösterileri.
Peki burası nedir Deniz Hanım?
Eskiden burada boğa güreşi. <laughs> İspanya'da değil miydik ya biz? Ha, Paris. Hemingway de burada gelir boğa güreşi izlermiş.
Çok kötü atıyorsunuz yani.
Çok kötü attım. Neymiş?
Burası su deposu abi.
Ha, gerçekten mi? Atıyorsun ya. Şurası su deposu havası veriyor ama.
Ama ben ne desem atıyorsun. Yalan bilmem ne.
Sen demin çok fena attınız diyen sen değil miydin?
Bu şüphecilikle falan biz nereye kadar ya?
İşte bir 25 yıl daha götürür bizi bu.
Evet Deniz Hanım, çözebildiniz mi? Neymiş burası?
İşte Roma tiyatrosuymuş. Kısmen yıkılmış ama kısmen de kalmış. Bak şurada zaten o şeylerin çıktığı mahzen gibi yerler var. Zindan gibi yerler. Şurada tepede seyircilerin olduğu yerler var. Ortalık böyle biraz şey kalmış ama tamamen herhalde düzlediler. Çevresi de çok güzel, yemyeşil.
Evet, limon 3 tanesi 3,99.
Yani
Yani hesaplayalım. Euro kaç şimdi? 50 desen 200. 200'ü böl. Yine burada da Avrupa'da da 60 küsür lira tanesi limonun. Ama yani limona bak. Bir. İkincisi de arkadaş yani biz narenciye memleketiyiz.
ya şimdi Demirciköy pazarında tanesi 60 liraya limon kaktırıyorlar diye şikayet etmeye çalışıyorsun ama olmuyor.
Ama işte Paris'in ortasında da böyle.
Hesap tutmadı yani. Vallahi Doktor Burak'a bir şapka alsak mı? Doğum günü hediyesi. Paris'ten aldık diye kaktırırdık ya. Ne yeniyor?
Bir takım börekler.
Deniz Hanım, Demirciköy pazarında böcekler kaç para?
Demirciköy pazarında böcek. Bir balığına bak.
Molniye.
İki tanesi 16 euro.
Şu. Oh, peynirler mis gibi ayak kokuyor.
Ne haber? Ne haber diyorum, ne haber? İyidir. Pazardayız.
Kaç oldu saat?
12.28.
Geç mi kaldık?
Hayır. Rahat bakalım.
Geç mi kaldık?
Oh.
Ay. Merhaba.
Merhaba.
Ouverture des portes. Premier étage. Sens descente. Fermeture des portes.
Hazan ne istiyordun?
Şezandre'de video kameranı kullanmamanı istiyorum.
Neden?
Sosyal ankastrem var.
Ya bir başarır da sosyal ankastre olmaz ya.
Doğru. Olmaz. Ama bende var işte.
Siz yorumlar mısınız bu durumu? Bu benim kızım olamaz.
Evet, senin kızın değil, senden değil bak. Yani zaten işte benzemiyor. Senden değil, ben onun başkasından.
Bayağı Şanzelize'de ya. Reserve.